Yok. Bizim İslam e, ümmetinin Kemalist inkılaplar dolayısıyla başına gelen belayı da detaylandırmaya, mevsukan anlatmaya vaktimiz kalmadığına göre ben onların ağzının payını bir fıkrayla vereyim. Bir adam çok zalimmiş. Köy ağasıymış. Onu asar, bunu keser, onun malını gasp eder, bunun malını gasp eder. Böyle hayatı zulümle geçmiş ve kimse bununla baş edememiş. Bu ölüm döşeğine düşünce köylüler toplanmışlar. Biliyorum seviniyorsunuz ben öleyim diye. Öleceğim diye demiş. <coughs> Sizin sanki nadim olmuş gibi. Sizin kiminizi dövdüm, kiminizi sövdüm, kiminizin parasını aldım, kiminizin malını aldım. Şimdi ben ahirete gidiyorum. Dövdüğüm gelsin ben dövsün desem biri dövse ölürüm, ikinci zaten dövmez. Size bir vasiyette bulunayım. Ben ölünce nasıl olsa ceset bir şey duymaz. Beni şu armut ağacının dalına asın. İsteyen gelsin değnek vursun, isteyen bıçak soksun, isteyen sövsün, ne isterseniz yapın. Da ahirette uğraşmayayım sizinle. Bunlar dediler ki Allah Allah, herhalde nadim oldu. Artık bizim mukabelemize de tahammül edecek halde değil, haleti nezide gidiyor ahirete. E, peki dinlediler vasiyeti. Ölünce adamın vasiyetidir, bunu yerine getirelim dediler. Yani hiç olmazsa birkaç sopa vuralım, bir şey vuralım. Astılar armut ağacına, biri tükürüyor, biri sopa vuruyor. Oradan bir jandarma müfrezesi geçti. Vay namussuz köylüler, hem adamı astınız hem de cesede zulmediyorsunuz. Bunları karakola, jandarma, bütün köy. Az mı yersin, çok mu yersin? Adamın biri dedi ki kumandan dedi. Vallahi söyleyeceğim şeye inanamazsın ama ben gene söyleyeyim dedi. Söyle bakayım. Ben bunun akrabasıyım dedi. Bu o kadar zalim, o kadar zalimdi ki hayatı boyunca zulmetti, zulme doymadı. Ölümünden sonra da biz bunun yüzünden zulüm görelim diye bir planı düşündü. Bize bunu kendi teklif etti. Bak hala dayak yiyoruz onun yüzünden. Muannid Kemalistlere ithaf olunur.
Peki.
Hala Müslümanlar onlar yüzünden zulüm görmektedir.